Selam canlarım. 10 gün boyunca OMAD diyeti yaptım. Tek öğün beslendim ve tüm yaptığım menüleri de her gün sizinle short videolarda paylaştım. Bugün tartıldım. 10 günlük sonuçları şimdi hemen size gösteriyorum. Şöyle. OMAD diyetine başlayacağım ilk gündü. Tartıldım. 26.8. 10 gün OMAD diyeti yaptım. Şöyle bugünün tarihi bakın. 24.8. Tam 2 kilo yağ yakmışım. Şöyle arkadaşlar. Kas ağırlığım 62. Kas ağırlığım 64. Çünkü ben bu diyeti yaparken bir de çok fazla yürüdüm. Her gün daha çok yürüdüm. İlk önce işte 6000 adım atıyordum. Ay diyordum çok az 6000 adım, biraz daha işte yarınsı işte 7000 adım, 8000 adım, 10.000 adım falan. Böyle böyle yürüye yürüye de tabii ki hem diyet yap hem yürü. Yani çok iyi. Bence çok iyi ya. 10 günde 2 kilo yağ yakmak bence mükemmel bir şey. Kendimi tebrik ediyorum. Lorincim tabii bana yeni bir liste verdi arkadaşlar. Bu listeyi de sizinle paylaşırım, anlatırım size. Ama tabii ki hem OMAD diyetimi böyle ayrıntılı bir şekilde anlatacağım bir video yapacağım. Mutlaka beni takibe alın, kanalımı takibe alın. Hem de şu diyet listesini size anlatacağım arkadaşlar. OMAD diyetin artık yani 10 gün ya çok iyiydi ya, biliyor musunuz? Aslında var ya, yıllarca yap dese yıllarca yapacak gibiydim ama sürdürülebilir değil yani. Şimdi gerçekçi olmak lazım. Her gün sadece bir kere yemek yemek çok sürdürülebilir bir şey değil. O yüzden şimdi yeni bir listeye geçtik. Onu da sizinle paylaşacağım.